Selamlar. Bugün eskiz defterime bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi bayağı sticker yapıştırdım. <laughs> Bazıları benim, bazıları arkadaşlarımın, bazıları da oradan buradan bulduğum stickerlar. Gravity Falls stickerları bulmuşum bir sürü. Bu sayfada <laughs> dördüncü sketchbook olduğunu belirtmesi gerekiyordu. Evet. 23 Haziran 2022'de başlamışım. Evet, full karakter çizimleriyle başlamışım. Genshin Impact Yanfei var burada. Önceden bayağı Genshin Impact oynardım. Yanfei de main'imdi. Yani daha iyi 5 yıldızlılarım vardı ama Yanfei ateş büyücüsü olduğu için kullanmayı seviyordum onu. Eğlenceliydi bir de oynanışı. Evet, biraz yaz temalı bir sayfa olmuş. Yazı çok sevmiyorum herhalde, burada <laughs> kendime sevdirmeye çalışmışım yazı. Burada da olmayan birinin <laughs> doğum gününü kutlamışım. Şu kare içindeki çizimimi çok seviyorum ama bacağı çok garip duruyor. Belki bunu tekrar dijitalde çizerim. Evet, daha fazla ıvır zıvır Pinterest çizimleri burada, referanslı çoğu. Burada da bir oyun konsepti üzerine çalışıyordum. Oyun için mekan ve karakter çizimi yapıyordum. Sonra onu dijitale geçirdim tabii. Evet, burada da devam etmişim mekana. Yanlarına bant yapıştırarak yapmışım bu çizimi. Bu çizimin dijital halini de koyacağım videoya. Evet, daha fazla karakter çizimleri, herhalde tarzımı pekiştirmeye çalışıyordum burada. Evet, burada da eskiz defterlerimin ne kadar alakasız şeylerle <laughs> dolu olduğunu görebilirsiniz. Buralarda galiba kendimi çok çizmediğim şeyleri çizmeye zorlamışım. Bir arada şu fütüristik kıyafetlere takmıştım. Her karakterime fütüristik kıyafet giydiriyordum. Ha, burada da Hilda'yı çizmişim. Hilda'yı çok seviyordum bir ara. Tabii şu an aklımda hiç kalmadı nedense. İyi olduğunu hatırlıyorum ama. Burada da Inktober gibi bir şeye başlamışım. Galiba bir hayvanla bir nesneyi birleştiriyorduk. Ama tabii ki devam etmedim. Ve <laughs> kendimi çizmişim. Motive olmak zor. Ve tabii ki Kazuha Genshin Impact oynamayı bıraktığım zamanlardı galiba. Evet, burada da o dediğim Inktober'a devam etmişim. O galiba burada son buluyor. Bir de Ergo Proxy var. Bu da çok sevdiğim animelerden ve tarzını çalıştığım animelerden. Ve şu kertenkele çizimini sonra sticker yaptım. Şu yeşil saçlı karakter bayağı çizdiğim bir karakter ama hala isim vermedim ona. Eğer bir öneriniz varsa yorumlara yazın. Evet, bu sayfada full referanslı galiba, şu sobanın önünde oturan çocuk hariç.
Şu turuncu saçlı kız Pinterest'te en çok kullanılan çizim referansı bence. Portre referansı. Kimin eskiz defterine baksam görüyorum bu kızı. Ve yine bir imgesel mekan çalışması. Şu domatesli çizimi çok seviyorum. Ne zaman nasıl çizdiğimi hep unutuyorum ama en sevdiğim çizimlerden biri bu. Burada da bir kahve dükkanında yaptığım çizimler var. Şu deniz kızı çizimini bayağı seviyorum. Bunu sticker yapacağım galiba. Scott Pilgrim'i çok severim bu arada. Oyuncuların hepsi karakterlere o kadar çok uyuyor ki bu filmde. Sonra zaten animasyon çıkınca oyuncuları ses sanatçısı olarak işe almışlar. Ve tabii <laughs> onun yanında da çiftlik hayvanları. Burada da 3 boyutlu modelleme öğreniyordum ve bayağı tutorial izlemiştim. Bir ev yapıp bu evi modellemeyi düşünüyordum. Denedim ama yine teknik yetersizlikten dolayı yapamadım. Yine elime alıştırdığım sayfalar. Ve Pinterest'te bulduğum <laughs> komik kedileri çizmiştim buraya. Bir de şu mavi saçlı çocuğu sticker yapıp tekrar tekrar kullandım her yerde. Burada da o çizdiğim arkadaşlarımın biri <laughs> hikaye yazmıştı çocuk kitabı resimleme dersim için. Onunla başladığımız bir projeydi bu da. Çocuk kitabı yapmıştık. Oradaki karakterleri burada eskiz olarak çizmiştim. Evet, karakterlerin devamları. Şu mavi karakter benim tabii çizim sayfamın profil resmi. En sevdiğim çizim bu galiba şu ana kadar yaptığım. Çok bir şey yok ama bu karakteri çok seviyorum. Evet, bu çocuk kitabı resimleme çizimlerimi bayağı bir deneye deneye eskiz defterime çıkarmışım. Ve tükenmez kalem eskizleri var. Tükenmez kalemle eskiz yapmayı çok seviyorum. Başta zorlanıyorsunuz ama sonra alıştıkça çok rahatlıyor eliniz. Evet, burada da Flapjack sticker yapmak için yaptığım çizim görüyorsunuz. En sevdiğim çizgi film galiba Flapjack. Yine tükenmez kalemle yaptığım çizimler. Evet, Line of Action çizimleri. Line of Action size böyle hızlı hızlı figürler veriyor. Siz de onları 3, 5, 10 saniyede bir çizmeye çalışıyorsunuz. Burada da kitabıma kapak denemesi yapmışım.
Burada da bir kupa tasarımı yapıyordum. Hem kupayı kendim yapacaktım hem de ambalajını. Yaptım da bu arada. Logosunda da kirpiler var. O yüzden bayağı bir kirpi çizmişim burada. Evet, burada arkadaşlarımı çizmişim. Birini cadı olarak ve köpeği de iksirin içinden duman olarak çıkıyor. Burada da arkadaşlarımla herkesin bir köşeye aldığı ve oraya çizim yaptığı bir spread. Eğlenceli bir etkinlikti. Kimin nereye çizdiğini direkt anlayabiliyorum. Ve o sayfanın devamı. Bu sayfada da yeni bir kalem almıştım. Tükenmez kalem. Ve o tükenmez kalemi denemek için çizimler yapmıştım. İşte böyle dediğim gibi bazen eskiz defterleri fotoğraf albümleri gibi oluyor. Ne zaman neyi çizdiğinizi hatırlayabiliyorsunuz eskiz defterleri sayesinde. Burada da logomu bulmaya çalışıyordum. Kirpili bir logo yapmaya çalışıyordum da. Sonra tipografik bir logoyla çözdüm işi. Ama kirpileri gene kupaların üstünde illüstrasyon olarak kullandım. <laughs> Şu çilekli çizimi çok iyi hatırlıyorum. Bu çizimi yaptıktan sonra sulu boyam kaybolmuştu ve bu çizimi sulu boyayla boyayacaktım. Sonra elimde sadece marker olduğu için markerla boyamıştım. Bu spread'i çok seviyorum çünkü bakacak o kadar nokta var ki yani doldurmak için çizmişim bu sayfaları. Böyle olunca göze de daha ilgi çekici geliyor bence. <laughs> Burada kendimi çizmiştim. Böyle landscape, manzara çizimi yaptığım zamanlar <laughs> eskiz defterini doldurmaya üşendiğim zamanlar oluyor ve tüm sayfayı boyadığım için hızlıca bitiyor. İşte demek istediğimi anladınız mı? <laughs> Tamamen tüm spread'i tek bir çizimle doldurdum burada da. Yani gördüğünüz gibi hızımı alamamışım. Evet, bu deniz kızı çizimini sonra kitap ayrıcı olarak tekrar tasarladım. Ve sağda da bir arkadaşımı çizdim. Placebo'nun solisti Brian Molko'ydu galiba. Aa, burası da bahsettiğim dolu sayfalardan. Ne bulduysam koymuşum. Spotify'da 90s Teen Movie Soundtracks diye bir liste vardı ve böyle 90'ların gençlik filmlerinin müziklerini dinliyordum o sıra. Burada da aynı şekilde o kadar fazla detay var ki sanki zaman kapsülü gibi neyi, nerede, ne zaman çizdiğimi direkt hatırlatıyor bana.
Yine tükenmez kalemle yaptığım çizimler. <laughs> Ve yandaki kediyi sonra sticker yaptım gene. Evet, yine o dönem yaza girdiğimi hatırlatacak çizimler var burada. Şu maskeli karakteri de sürekli sıradan karakterler yaptığım için kendimi zorlayarak çizmiştim. Ama pek bir şeye benzemedi gibi. Yani üstüne daha çok uğraşsam daha iyi olurdu. Evet, bir ara arkadaşlarımı cadı şeklinde çizmeye takmıştım. Hayvanlarıyla birlikte gördüğünüz gibi. Evet, burada da devasa bir hipopotam çizip sayfanın dolmasını ummuşum. Anlattım zaten. Ne zaman tembel hissettiğimi, ne zaman çalışkan hissettiğimi anlatıyor çizimler bence. <laughs> Bu zombi çizimini çok beğenip sonra dijitalde tekrar üstünden geçmiştim. Burada da 2024'e az kalmıştı ve dergi projemiz vardı. Onun içinde eski dergileri topluyorduk. Ben Sinema adlı bir dergi bulmuştum 2008'den mi ne. O zaman Pan'ın Labirenti filmi çıkmış. Çok küçükken izlediğimi hatırlıyorum. O yüzden onu o dergiden bulup kesip buraya yapıştırdım. Burada da yine bayağı bir referanslı çizim yapmışım. Evet, zombi olsaydım elim nasıl görünürlü adlı çizimim. Sayfanın tam ortasında. Burada da iyice saçmalamışım. Yani orada domates çorbası gibi bir şey var o bardağın içinde ama sonra üstüne gidip coffee yazmışım nedense. <laughs> O çok beğendiğim mavi karakterimden sonra mavi karakterler serisi yapmak istedim ve onları sticker yapmak istedim. Burada da ilk denemem var. Evet, burada da daha farklı yüzlere sahip insanların portrelerini çizerek çizimime daha çok yüz şekli varyasyonu, göz varyasyonu eklemeye çalışmıştım. Evet, daha fazla referanslı çizimler. Ratatouille izledim ama aklımda hiçbir şey kalmadı. İnsanlar çok seviyor Ratatouille'u. En sevilen Disney filmleri arasında falan. Burada da görebiliriz ki yanımda sadece tükenmez kalem varmış ve marker. Onlarla limitli bir şekilde çizim yapmışım. Genelde çizimlerimi çok renkli yapmayı seviyorum. Çok dolu dolu olmasını seviyorum. O yüzden olabildiğince sulu boya, marker, renkli olan ne varsa kullanıyorum. İşte bahsettiğim gibi böyle çok fazla çizim olunca sayfalarda çizimler çok bir şeye benzemese de, yani tabiri caizse kötü bile olsa sayfalar dolu olduğu için kötü görünmüyor. Evet, burada da iş yerime girdiğim zamanlar ilk çizimlerim iş yerim için çizimler tabii.
Bu çizimlerle bir desen oluşturmaya çalışıyordum. Bir tekstil deseni gibi. Evet, gördüğünüz gibi çizim tarzı bayağı değişti öncekilere göre. Evet, bu kadardı. Bu defteri galiba 2,5-3 yıl arasında bir sürede tamamladım. Yaparken bayağı eğlendiğim çizim defterlerinden biri oldu ve üniversitemin son yıllarında yaptığım için de kalbimde ayrı bir yeri var. İzlediğiniz için teşekkür ederim.